Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Muhabbet kuşumuz Cikcik biraz e, yağa düştü kahvaltıda. Şimdi onu banyo yaptıracağız. Bakın arkadaşlar, suyumuz tam kıvamında ılık. Bismillahirrahmanirrahim dedik, batırdık. Sakin ol. Fazla kafasını burnunu suya değdirmemeye çalışıyoruz. Böyle elimizle kafasına biraz sürebiliriz. Bu da <laughs> niye bu kadar çırpın? Bakın arkadaşlar. Küçük kaldı. Sakin ol kızım. Evet. İyice yıkandı. Şimdi bezimiz alalım. Kuşumuzu koyalım. Kafası dışarıda kalsın biraz. Gördüğünüz gibi. Çıktı arkadaşlar. Cikcik, sakin ol kızım. Sakin. Niye böyle yaptın? Ne oldu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar sardık beze. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.